İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Survivor iki bin yirmi beşe maalesef bugün itibariyle Yiğit Poyraz veda etti. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ama düello öncesi gerçekleşen olaylar, düelloda yaşanan diyaloglar bugüne damgasını vurdu. Sözü fazla uzatmayacağım çünkü bence bütün Türkiye şu anda konuya fazlasıyla hakim. O yüzden hemen sözü sevgili İhsan Tarkan'a vereceğim. İhsan'cığım, e, iddialar ortada, yapılan şeyler ortada. Senin yorumunu merak ediyorum. Buyursunlar.
Yiğit Poyraz'a geçmiş olsun diliyorum ama elendiği için değil.
Hı hı.
Böyle bir kumpasa, böyle bir tezgaha düştüğü için geçmiş olsun diyorum. Ee, görüşüm açık ve net. Konunun bir tezgah olduğunun yüzde yüz farkındayım. Sadece bu tezgahı kim tasarladı? Tek kişi mi yoksa bir grup halinde mi yoksa başkaları var mı? Onu bilemiyorum. Onu biraz deşmek istiyorum. Ee, tabii ki burada akra, e, baş aktör tabii ki Volkan. Ee, Volkan dün gece, e, daha doğrusu Volkan dikkat ederseniz e, düellonun başında şöyle bir cümle kullanıyor. Dün geceden beri düşünüyorum Poyraz'ı nasıl eleyebilirim diye. Bulmuş aslında yolunu. Çünkü dün gece düşündüğü gece herhalde dedi ki ben ancak böyle eleyebilirim diye bir yol mu buldu bilemiyorum. Günahını da almak istemem. Ama gidip bunlar zaten var olduğunu bildiğimiz konular. Poyraz'a kendi başına gidiyor. Çocuklarından bahsediyor ki bir insanın en kutsalları herhalde annesi babasıdır, bir de çocuklarıdır diye düşünüyorum. Eminim ki öyledir. İşte ailesidir, kardeşleridir. Ee, kutsallarından bahsediyor Poyraz'a. Yani bir adamı kitlersin sen ondan bahsettiğin zaman. Ben onları çok özledim, ben artık gitmek istiyorum, sen de rahat ol diyor. Daha fazlası var mı yok mu, yeminler var mı yok mu bilemem. Ama bunun, bu ve bu minvalde bir takım konuşmalarla sen yarın, yani ra, yarın rahat ol, kendin gibi ol, zaten ben bırakacağım diyor. E, böyle dedikten sonra zaten e, Volkan'la yol yürüyen arkadaşlarını bile kabul ettiği, Yusuf'un, Sevgi'nin, Ayşe'nin bile kabul ettiği bir durum. Onların ağzından bile yani biri bana gelse ben de rahatlarım, ben de herhalde e, rahat çıkarım, o, o kafayla giderim maça dediler. Ki ben de öyle olsa ben de aynı şekilde düşünürdüm. Şimdi bunu dedikten sonra ertesi gün o Volkan'ı izliyorum. Burada Hanzade daha detaylı not aldı ama ben sadece iki oyunu söyleyeceğim. İki oyun. E, düellolardaki basket atışı, sadece son oyunu izleyin. Ee, öyle yirmi beş saniye falan gerilerden gelmek hiç yok. En geriden geldiği saniye beş nokta bir Volkan'ın. O da son oyunda zaten. Ama basket atışını bir izleyin. Önce bitiriyor, masayı temizliyor. Daha Poyraz neredeyse basket atışına geçmeden ikinci baskette basketi buluyor ve oyunu bitiriyor. Yani ilk oyunu bitiriyor. Şimdi kaybetmek isteyen adam böyle mi oynar? Şimdi Poyraz kısmını konuşacağız. Hani Poyraz kötü attı vesaire. Ben şimdi Volkan kısmını konuşuyorum. Volkan gitmiş, kaybetmek istiyorum demiş. Adamı rahatlatmış ve onun karşısında oynayan Volkan dediğim şekilde sadece bu oyunları izleyin. Bir de Diğer oyunda labut devirme oyununda sadece ikinci oyunu izleyin. Durum bir sıfır. Volkan geliyor. yedi stick, yedi tane e, labut düşüyor. Evet, biri belki out'a çıkıyor ama bir tane iki tane düşüyor. yedide yedi ile geçiyor. Yani o sıra Poyraz'ı şeyi Volkan'ı değil Poyraz. Tur abi Adem karışımı bir adam yaratalım. Üstüne Ogeday'ı koyalım. O oyunda mesela hiç kimse yenemez. Yani dolayısıyla Volkan oyunu kaybetmek istiyor mu istemiyor mu? Ben gördüm şunu. Ben istemediğine eminim. Ben oyunu o gözle izledim. Evet, kaçırdığı atışlar var mı? Var. Bilerek kaçırdığını fark ediyorum bazı oyunlarda. Mesela bilerek kaçırma ama öyle bir şey ki bakıyor ki Poyraz'ın tarafı o kadar dolu ki bilerek iki tane kaçırsam bir şey olmaz gibi bir kaçırmalar. Yani mesela en sıkıştığı yerde, en sıkıştığı oyunlarda pat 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 oyunu bitirebiliyor. Ben o gözle gördüğüm zaman şunu fark edebiliyorum ki Volkan oyunu hiçbir zaman bırakmak istemedi, kaybetmek istemedi. E şimdi o yüzden bunun bir tezgah olduğunu düşünüyorum. Şimdi sen gece adama gidersen, ben çocuklarımı çok özledim dersen, ondan sonra da e, bir iddia var, çocuklar üzerine yemin ettim, ben çocuklarım üzerine yemin etmem. Kardeşim yemin etmeyeceğin çocukların üzerine niye gidip o zaman adama çocuklarım için oyunu bırakacağım diyorsun? Yani yemin etsen ne olur, etmesen ne olur. Zaten konu senin çocukların. Sen çocuklarını bir şeye malzeme edersin ya da etmezsin. Yeminle mi alakası var konunun? Sen zaten etsen de etmesen de çocuklarını malzeme etmişsin. Gelmişsin oyun alanına, çatır çatır da oynuyorsun. Çatır çatır da oynuyorsun. Adamı da eliyorsun. Ondan sonra konu da gündeme geliyor. <laughs> Konunun gündeme gelmesinden sonra ya adamla yol yürüyen insanlar. Bir daha söylüyorum, Yusuf röportajları, Ayşe yerin dibine girdim Volkan abinin açıklamalarından sonra. Sevgi yani dedi ki bugüne kadar ben tanımamışım galiba. Böyle açıklamalar yapıyor. Bir de Batuhan kardeşimiz var orada. Batuhan herkesi susturmaya çalışıyor. Batuhan herkesi susturmaya çalıştığı gibi çelişkili açıklamaları var. Bizim toplantılarımızdan haberi yok gibi açıklamaları var. Ondan sonra öyle bir şey yok gibi açıklamaları var. Volkan bu açıklamaları yaptı diye neredeyse Volkan'a kızacak. Yani Batuhan bu işin içinde var mısın yok musun bilmiyorum. Yani bunu sadece Volkan bilebilir, sen bilebilirsin, Allah bilebilir. Yani bilemiyorum. O yüzden dedim ki ortada bir tezgah var. Bu tezgahın içinde sadece Volkan mı var yoksa başkaları da var mı bilemiyorum. Ama sonuçta oyun oynandıktan sonra haksa, adaletse, vicdansa orada en yakın arkadaşları bile böyle olmaz diyebiliyorlar. E bizim de gördüğümüz böyle olmamalı. Yani Survivor'a gidiyorsanız bu şekilde birini elememeniz lazım. Yani adalete sığmaz bu, vicdanlara sığmaz. Bak oradaki arkadaşlarım bayrak açıyor. Bir kişi hariç, o da Batuhan. Acun abi konseyde ne diyor? Biz oyunun tekrarlanmasını düşündük diyor. Konuştuk arkadaşlarla, Batuhan itiraz etti diyor. Evet ben de biliyorum öyle olmuş. E, hatta Volkan da galiba kabul etmiş ama Batuhan'ın şiddetli itirazları varmış. Kardeşim senin vicdanın yok mu? Sen hep haktan, hukuktan, adaletten bahsediyorsun. Daha üç gün önce senin ailen ortada fol yok, yumurta yokken dönen dolaplardan bahsediyor. Dönen dolaplar diye bir şey yoktu ortada. Ben şimdi soruyorum ailesine. Bu durum Batuhan'ın başına gelse, Volkan abisi gitse Batuhan'a, çocuklarım dese ama ertesi gün gelse Volkan abisi Batuhan'ı yense, Batuhan nasıl açıklamalar yapar?
Aile bu durumu gördükten sonra nasıl açıklamalar yapar? Hiçbir şey yokken bu açıklamaları yapan aile nasıl durur? Yani Batuhan, haktan bu kadar bahseden bir adam olarak bugün beni nerede kaybettin biliyor musun? Bu olayın tekrarlanması lazım veya Volkan abinin yaptığı yanlıştır demen lazımdı. Değil demek yerine daha da tam tersi hareketlerde bulundun. O yüzden geçmiş olsun.
Hanzade'ye vermeden önce iki sorum var. Hani onlara da bir cevap verirsiniz çünkü bütün yorumculara soracağım.
Tabii.
Sizce burada Poyraz'ın hakkı yendi mi?
Bence yendi.
Peki sizce oyun tekrar edilmeli mi?
Bence edilmeli.
Tamam, teşekkürler. Buyurun Hanzade.
Poyraz bu akşamı şöyle başladı. Abilik sadece yaşla gelmez, duruşla, davranışla gelir. Belki bazı insanlar Poyraz'ın bu cümlede yanıldığını düşünüyor olabilirler ama tam tersi Poyraz bu cümleyi bir kez daha yaşayarak görmüş oldu. Tekrar ediyorum. Abilik sadece yaşla gelmez, duruşla, davranışla gelir. O yüzden kime abi diyeceğine tekrar baştan düşünüp karar verebilirsin. Ben bu cümlede kimseyi bir özne kullanmıyorum. Poyraz da özne kullanmamıştı. Bu cümlenin geçerliliğini ve doğruluğunu bir kez daha bütün Türkiye'ye izletmiş oldu. Kendi de yaşadı. Bu dediğimden, bu cümleden her ne anlıyorsa kimse, kimin kalbinden ne geçiyorsa şu an bu cümleyi duyduğu zaman onu kastediyorum. Onun dışında bir kastım yok. Dolayısıyla Poyraz'a çok geçmiş olsun diyorum ama bazen kazanırken çok daha fazla şey kaybedersin. Öyle de bir eleme yaşayabilirdi. Veya kazandığı halde, elenmediği halde çok daha büyük karanlıklara sürükleyebilirdi kendini. Bence eee, çok daha sağlam, tertemiz bir elenmeyle alnının akıyla Survivor'dan çıkmış oldu. Geçmiş olsun diyorum bir kez daha. Bu gece kazanan tarafta olmayı ben hiç istemezdim bana sorarsan. Bir de benim için aslında kapanışta gelen bir cümle var. Ee, bu oyunun iptal edilmeme sebebi ve geçerli olma sebebi de çok büyük e, anlamlar taşıyan bir cümleydi. Acun Bey'den geldi. Konseyde. Katılıyorum da ben kendi fikrine. Yani kural ihlali şöyle yok. Çünkü Survivor'ın doğası içinde olabilecek e, bir olay. Bu cümleyi ben biraz açmak istiyorum. Survivor'ın doğasında olabilecek bir olay. Katakulli, lobi, kumpas, e, tezgah, yalan, dolan. Survivor nedir? İnsanın hayatta kalma mücadelesidir. İnsanlar hayatta kalmak için birçok şey yaparlar. Bu sadece Survivor'da değil, hayatta da geçerlidir. Dolayısıyla baktığımız zaman kural ihlali var mı? Yok. İnsani bir hareket. İnsanın kendi hırsına, arzusuna yenik düştüğü zaman neler yapabileceğini bize gösteren bir hareket.